Kemal Kılıçdaroğlu gitti, HDP'yi ziyaret etti.
Evet.
Şimdi öncesini hatırlatalım. Şu açıdan önemli. Mithat Sancar Habertürk programında dedi ki CHP'nin genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu değil, Millet İttifakı'nın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu bize ziyarete bekliyoruz. Hani demişti ya Kemal Kılıçdaroğlu gel bakalım Muharrem diye.
Evet.
Mithat Sancar da aynen öyle bir şey yaptı. Bir depremle ilgili bir şey oldu. Depremi bahane ettiler aslında. Ya işte deprem bölgesindeydi falan filan. Cumartesi görüştüler. Ayaküstü yaptıkları açıklamada Kürt sorununu mecliste çözeceğiz sözü verdiler. Sonra bugün Pervin Buldan ve işte onların da bir ittifakı var. Biz aday göstermeyeceğiz dediler. Şimdi bundan sonra ne olacak? HDP bu işin neresinde olacak? Anayasa Mahkemesi sözlü savunmayı seçimden sonraya da bırakmadı. Ne diyorsun abi? Bu yani ilanın malumu diyorlar. O malumun ilanı mı?
Evet, malumun ilanı diyorlar.
Evet.
Bu da malumun ilanı. Ama bu ilan tabii bir şeyleri de ortaya koyuyor. Neyi ortaya koyuyor? Masanın en altındakini terse çeviriyor. Masa tersine dönüyor. Masanın altında biri var diyorlar diye, yedincisi masanın altında gözükmüyor diye.
Nasıl abi? Hı hı.
Masayı ters çevirdiğinde masanın en üstüne çıkıyor.
Öyle mi oldu?
Öyle oluyor. Bu öyledir bu.
Hı hı.
Burada ben bir defasında söylemiştim, Meral Akşener masaya çağırmamakla en büyük hatayı işledi demiştim abi.
Şeyin, HDP'nin.
HDP'yi masaya. İpler HDP'nin elinde. Kemal Kılıçdaroğlu HDP'nin emrine giriyor. Gel bakalım şeyin adayı olarak dediğinde söylediğiniz gibi bu da onu gösteriyor.
Bizi ziyarete gel.
Bizi ziyarete gel, bize geleceksin. Bizim istediğimizi vereceksin. Bak ben o zaman demiştim ki yazılı metinde girmeleri lazım.
Hı hı.
Sözlü metin verecekler ve ben ne söz verdiğini bilemeyeceğim daha. Peki Cumhurbaşkanı bunların dediği olursa Meral Akşener olmayacak.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu olacak. Sözleri veren kim olacak? Kılıçdaroğlu olacak. Ben söz verdim kardeşim. Ben bunu onlara söz verdim, bunu yapmak zorundayım. Bunu söz verdim, bunu yapmak zorundayım. Bu tamamen sözlü müdür? Kendi aralarında imzalı mıdır? HDP çok boş yere konuşmaz. Laf da atmaz. Gücünü biliyor. Kendisinin gücünü, kendilerine mahkum olduklarını da biliyor. Ve bunu hakkıyla yerine getiriyor. Hakkıyla. Tepede şu anda HDP var. Hepsi onların emrine girmiş durumda.
Aksi bir şeyi asla yapamayacaklar. Bunu milletin bilmesi lazım. Ben bunu yazıyorum. Yarın bunlar ortaya çıkacak. Öyle bir durum olursa yani ortaya çıkacak. Gücünü biliyor. Onların kendilerine muhtaç olduğu noktayı biliyor. Tehdidi yapmasını biliyor. Ortalığı yıkarlar. Ne ile karşılaşacaklarını kendileri görürler o zaman. Ne ile karşılaşacaklar?
Yani bu biraz şey değil yani böyle hani tartışılan bir şey var ya, HDP bakanlık isteyecek mi? Yani bu bakanlıkla sınırlı bir şey değil.
Bakanlıklar falan hikaye abi. Hikaye. Asıl özerklik, başka bir şey, bölmek, Abdullah Öcalan'ı çıkartmak. Tamamen abi her şey en ileri derecede isteyecekler. Bakanlıklar falan da hikaye elbette olacak. Elbette verecekler. Ama hani bakanlık paylaşımı bir paylaşımdır. Netice itibariyle ortakların kendi aralarında bu bütün koalisyonlarda zaten eskiden bankaları paylaşamazlardı abi. Bankalara o banka sana bu banka bana soymak için.
Hı hı.
Şimdi bakanlıklar eliyle onları yapıyorlar. Hangi bakanlıkta daha çok etkili olabilirler? Onları alıyorlar. Ama bu işin ilerisi başka. Yani bakanlık veya diğerleri memleket yönetimi içindir, daha iyi idare içindir. İnsanımız böyle bakabilir. Burada bu yok. Burada asıl prensipler var. Ne yapmak istedikleri var. HDP'nin maksadı belli. HDP'nin tavrı belli. HDP'nin tarzı belli. Yani AK Parti'nin bütün Güneydoğu'daki faaliyetlerini, orada bölücülerin görevden alınmasını, ya oralara işte kayyum tayin edilmesini, bunların her birini kaldıracak. O dağ kaldırmalar, mücadeleler her biri yeniden sil baştan olacak ve bu noktada bunu yapmak zorunda kalacaklar. Buna itiraz edemeyecekler.
Peki şimdi müthiş bir özgüven. Zaten Kemal Kılıçdaroğlu daha Pervin Buldan ve Mithat Sancar'a gitmeden önce Pervin Buldan'ın Kandil'deki dostu, tırnak içinde söylüyorum çünkü kendisi çığlık ata ata Kandil'deki dostlarımız Karayılan, Bayık bilmem ne çığlık atmıştı.
Evet.
Kandil'deki o dostu açıklama yaptı. Dedi ki bu 14 Mayıs 2023 seçimleri Abdullah Öcalan için özgürlük seçimi olacak.
Doğru.
Yetmedi. Şimdi şeyi bir dinleyelim. Çok enteresan. Nevruz'dan dolayı Ahmet Türk hani hastaydı ya,
Evet. Evet, hastaydı.
hasta olduğu için cezaevinden çıkarılmıştı ya.
Çıktı.
Maşallah çok sağlıklı, sesi de bayağı gür çıktı. Dün meydanlarda bu yıl Abdullah Öcalan'ın yılı olacak dedi. Özgürlük yılı olacak dedi. Ve aleni olarak tehdit etti. Kimi tehdit etti? Kürt vatandaşları tehdit etti.
Evet.
Yani bir, Kürt halkını AK Parti'ye oy veren Kürtleri ahlaksız olarak yorumluyor.
Evet.
Yani bu hem tehdit var, sakın vermeyin. İki verirseniz ahlaksızsınız. Bu geçmiş dönemlerde biliyorsunuz namlunun ucunu dayıyorlardı Kürt seçmenin kafasına.
Evet.
Buraya vereceksin diyorlardı. Ama bu Diyarbakır annelerinin bu eylemleri, bu işleri biraz değiştirdi. Hiçbir şey eskisi gibi değil ama yani burada aleni bir tehdit ve de bir sevinç var.
Evet.
Ya bu Abdullah Öcalan'a özgürlük ifadesi. Bugüne kadar bu konular yine konuşuluyordu ama hiç bu kadar aleni bir şekilde, böyle kendilerinden emin bir şekilde dile getirmiyorlardı.
Evet.
Ne oluyor?
Şimdi ne oluyor? Aslında bir noktada güzel oluyor. Bunları susabilirlerdi de. Hani demokrat, hürriyet, bunların bu şeyleri iyi kullanıyorlar. Son dönemlerde Demirtaş da bunları çok çok kullanıyordu. Ama kendilerine biraz güven geldi.
Hı hı.
Kazanırız şeyine büründüler. Ve ne yapmaya başladılar? İçlerindekini dışa vurmaya başladılar. Asıl içlerindekini. Yani zehirini göstermeye başladılar. Bir noktada hoş oluyor.
Ya, ama bu sır değildi ki.
Gayet güzel yani.
Bu bir sır değildi.
Bu bir sır değil ama maalesef birileri o Demirtaş'ın söylemleri, bazı konuşmalar, hayır kardeşim siz işte bakın birleşiyorlar ne güzel ortak, bu dilli de nispeten kullanmıyorlardı dediğiniz gibi son dönemlerde. Ama şimdi bakın ahlaksızsın diyor, hesap soracağız diyor, kaosu bitireceğiz diyor, işte APO'ya özgürlük diyor, onu çıkartacağız.
Oy verirsen her
Diğerini yani eski Türkiye'ye aynı şekilde biraz insanlar sadece 20 sene önceki hadiseleri, o vilayetlerde gündüz yolculuk yapamadıklarını, Erzurum, Erzincan yolunu dahi askerlerin neredeyse iki sıra halinde koruduğunu, özür dilerim geceleri asla otobüslerin gitmediğini, bunu mesela kaç kişi hatırlar yani?
Evet.
92-93'lü yıllarda asker iki diz bu şey duruyor, iki sıra duruyor ve gece otobüsler yol alamıyor. Yol alamıyor. Şimdi biraz geriye, şöyle çok geriye değil, 20-25 sene öncesi hadiselerini çok iyi etüt edecekler. Söylemlerini iyi görecekler. Aynı dil ortaya çıkıyor. Hani bazen Z kuşağı unutuluveriyor, aa geçmişe çabucak sırt dönüyoruz. Şey bu.
Hedef bu, maksatları bu. Bazen içlerinde tutuyorlar, bazen dışa vuruyorlar. Seçime giderken şunları dışa vurmaları çok güzel. Kim için güzel? Artık liderlerini söylemiyorum. İYİ Parti'ye oy verecekler için önemli.
Hı hı.
Karamollaoğlu'na oy verecekler için önemli. Davutoğlu'na oy verecekler için önemli. Babacan'a oy verecekler için önemli. Evet, CHP'li bundan rahatsız olmayabilir. HDP zaten bunun şeyi. Ama onlara oy verenler 10 kat daha düşünecekler. 10 kat daha.
Şimdi